Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden muhteşem görüntülerimiz gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz olacak. Yapmanız gereken tek şey zaten kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek Afra Saraçoğlu, Ramazan Demir, Yalı Çapkını ile ilgili tüm gelişmelerden haberdar olacaksınız. Bu arada arkadaşlar, Herkes Gaddar dizisinin kamera arkası görüntülerini istemiş. Benim de sizler için paylaşacağım o görüntüleri de.